Lübnan'daki Suriyeli mülteciler çektikleri acılara eklenen şiddetli kış koşulları nedeniyle en temel ihtiyaçlarını temin etmek için mücadele veriyor. İthal akaryakıt ürünlerine fiyatları çok yükseldiği için mülteciler ısıtma cihazlarına mazot bile alamıyor. Suriyeli mülteci Ahmet El Ali, "Yakıt ya da herhangi bir ısıtma sistemi yok. Isınma için odun kullanıyoruz ve odun bulamazsak eski elbiseler ve benzeri şeylerden yararlanıyoruz," dedi. İbrahim El Rez, "Suriyeli insanlar yoğun kar yağışı ve yakın gelecek olan kuvvetli karlar nedeniyle bu köyde ısıtma sistemine çok ihtiyaç duyuyor. Çok kar yağacağını söylüyorlar. Suriyeli insanların ciddi anlamda yiyecek, giysi ve mazota ihtiyacı var," dedi. Lübnan'daki Suriyeli mültecilerin 2021 kırılganlık değerlendirmesi 10 Suriyeli mülteciden 9'unun hala aşırı yoksulluk içinde yaşadığı korkunç durumu ortaya koydu. Lübnan'daki Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne göre 1 milyondan fazla Suriyeli mülteci kayıtlı bulunurken Lübnan hükümeti ülkedeki Suriyelilerin gerçek sayısını 1,5 milyon olarak tahmin ediyor.